Ya Çiçek ya. Of. Kapat şu perdeleri.
Benim, benim.
Çiçek nerede? Bırakmadım polisler.
Bilmiyorum. Bırakmadılar herhalde. Hadi kalk, çok işimiz var bugün.
Ne işi?
E parti? Unuttun mu?
Sen delirdin galiba. Komşularımız bu haldeyken parti mi vereceğiz? Çocukları kayıp.
Ne yapalım yani? Polis arıyor işte her yerde. Ne yapayım? Yani onca insan gelecek yurt dışından. Son dakika gelmeyeyim mi diyeyim? Ayrıca bizim yerimizde Atahanlılar da olsa aynı şeyi yapardı. Hadi kalk kalk. Oyalanma. Ben çıkıyorum şimdi. Bir saate kadar geliyorum, tamam mı?
Şu hizmetçideki cesarete bak sen. Koskoca Atahanlıların çocuğunu kaçırdı. Bana bak. Seni arar marar yardım falan ister. Bak sakın ha, aman diyeyim, aman diyeyim bir hata yapayım deme, polisi ara. Atahanlıların kulağına falan gider. Vallahi sonra iş falan bulamazsınız. Söyleyeyim onu. Şş. Sen cırt cırt kimle yazışıyorsun orada? Ha? Bana bak, o karıyla mı yazışıyorsun yoksa sen? Ver şu telefonu.
Ya, ya bırak.
Ver şu telefonu.
Ya bırak. Ne, ne? Bırak konuşuyorsan. Önüne, önüne, önüne. Ya of. Ay yeter ya. Sabahtan beri. Bak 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 kızın başında etini yedin. Sanki bir de bir suçu olsa bari.
Ne demek bir suçu olsa bari? Ne demek bir suçu olsa bari ya? Aralarından su sızmıyormuş o kızla bunun. Ha? Ya herkesin sorgusu on dakika sürdü. Bunu iki saat tuttular içeride. iki saat.
Ya tamam neyse ne. Kardeş merhaba. Osman yok mu?
Yok. Şirket beni gönderdi abla. Kovmuşlar galiba abi.
Nasıl yani?
Dün çocuk kaçırılmış ya.
Heh, günah keçisini bulmuşlar.
Tüh bak görüyor musun sen ya çocuğun hayırlı haberini beklerken. Ay Atiye mahvolmuştur ha.
Selim Bey.
Yaşar, var mı sıkıntı?
Yok bir şey Selim Bey. Ne olsun? Bizimkilerin bir şey bildiği yok ki zaten. Verdiler ifadelerini, geldik işte.
Tamam. Çiçek de geç kalmasın. Çok iş var evde.
Tabii siz hiç merak etmeyin Selim Bey. Ben tam zamanında gönderirim onu.